Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Burası Metro F M. Ben Kadir Çöpdemir. Bugün günlerden yedi Ocak Çarşamba. Yanımda on numara insan evladı. Fransız pasaportlu, Parisien ama tamamen böyle bizim tadımızı alan bünyesinde barındıran bir insan. Pascal Nouma var.
Günaydın bro.
Pascal, e, senin için bir mozaik diyebilir miyiz yavrum?
Hı. Ne mozaik?
E, mozaik bir pasta düşün kendine.
Düşündüm.
Mesela senden bir dilim alan hangi tatları alır?
Afrika.
Yes, başka?
Fransa. Avrupa.
Oh, başka?
Türk.
Çok güzel. Başka var mı?
Yok. Tatmak ister misin?
Ee, Pascal, almayayım canım.
Hı.
Ben biraz önce yedim canım. Ee, sen de mozaik pastadan çok bir beton helva tadı da e, var değil mi? Var mı?
Beton mu? Niye beton?
E, heykel gibisin ya Pascal. Vallahi bak nazarım değmez maşallah. Yaşın kaç oldu? kırk üç mü? Daha gram yağ yokla sende.
kırk üç evet. Yala vermiş abi. Ne yapayım?
Ve akabinde detayında sultanların sultanı.
Bak gene başladınız ama.
Güzeller güzeli.
Zekilerin zekisi.
Espriler esprisi.
Ne dedi bu Kadir?
Yani esprilerin en esprilisi demek istiyor.
Hmm.
Fevkalandenin fevki.
Harikuladenin harkı. Türkiye'nin en iyi kadın televizyon programcısı ve aktrislerinden birisi, en iyi oyuncularından.
Mersi.
Tek başına kafadan on beş yirmi reyting alır ya. Öyle bir şey yani. Bir imza. Zuhal!
Şaşal.
Puh sana başka da bir şey demiyorum, tükürüyorum.
Abi bu topal var ya bana zor. Tutturamıyorum ya.
Neyse kardeşim ben düzelteyim. Zuhal Topal da burada.
<laughs>
Evet, Aragaz tam kadro hizmetinizde efendim. İşimiz, gücümüz, görev tanımımız ki yabancı buna job description diyor. Okey mi Pascal?
Hmm.
Hmm, evet.
Ee, evet neydi canım?
Negatifi George George emeceğiz.
Pozitifi dazzır dazzır vereceğiz.
Evet bu basit yani programa Pascal alt çizgi Kadir adresinden tweet atarak siz de dahil olun. Bir combo yapalım canım.
Az keşke, az keşke, az keşke.
Zuhal e, senin herhangi bir e, kombon var mı canım?
Henüz bir şey oluşturamadım.
<laughs>
Dinleyicimize soralım. Efendim Zuhal Topal size nasıl bir combo yapsın? Pascal alt çizgi Kadir adresine tweet atabilirsiniz. Bugün hayırlı işler, bol gülüşler olsun. Hava şartları çetin.
Amin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin.
Efendim biz işte mümkün olduğunca sabah neşenizi vermeye gayret sarf edeceğiz. Pascal, e, Instagram adresin ne?
Hı. P numara yirmi bir.
Zuhal, e, benim de Kadir Çöpdemir.
Zuhal Topal.
Job demiş.
Cop cop.
Yaz.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başlamıştı, şimdi devam ediyor. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Zuhal Topal iki saat boyunca sizlerle birlikte. Nasılsın Zuhal'im, nasılsın canım? Biraz yorgun musun sen? Yorgun da görüyorum seni ya.
Yok yorgun değilim de üşüyorum Kadir, çok soğuk ya. Abi ellerime bak, penguen poposu kadar soğuk ve beyaz.
Zuhal sen kansızsın. Dalak kızım. Biraz kan yapsın.
Ay ben sakatat yemem Pasko.
Ben yerim.
Pascal, senin en sevdiğin sakatat hangisi?
Billur.
Ay ya iğrençsin ya sabah sabah.
Koç yumurtası. Kadir abi bir şey soracağım.
Sor canım.
Hmm, bu koç nasıl yumurtluyor?
Koç yumurtlamıyor ki abi.
E koç yumurtası var. Öyle diyorlar. Ben yiyorum. Çok da güzel.
Yavrum ona da adını veremedikleri için
Ciao.
Oo.
koç yumurtası diyorlar. Koç gerçekten yumurtlar, manyak mısın ha?
Yumurta değil mi o?
<laughs> Ay, maalesef değil Pascal. Büyük yanılgılardasın.
Ne peki var? Ne yiyoruz biz?
Yani bunu ben söyleyemem Kadir. Lütfen sen söyle.
Yavrum demin söyledik ya, yani billur billur.
Billur ne be?
Abi billur yani e, koç yumurtası yani.
Lan lan Kadir. Ne yiyorum lan ben? Bu gizem ne?
Abi söylüyorum kulağın işte gel. E,
Ne?
Gerçekler Pascal, ilk defa bembeyaz oldun ha. Ama acı gerçekleri duydun.
Ulan.
Surata bak oğlum. Ay dur ya, resmi çekeceğim, dur dur. Bu renkten bir tane pantolon diktireyim kendime.
Abi doğru mu bu? Ma makara değil değil mi?
tabii ya maalesef abi koç yumurtası dediğin aslında koçun orası yani. Ne kadar yedin sen bugüne kadar?
O çok ya. elli altmış tane.
<laughs>
Ne?
Şifa olsun Pascal. Gittiği yerde lop lop et olsun Pascal'ım.
Kadir kendinden soğudum.
Bak Pascal, imajinasyon olarak hoş değil, kabul ediyorum ama faydasını görmüşsündür ha.
Kesin.
Tövbe tövbe. Bir daha yemem. Salata. Sadece salata.
Ay ne bu beyler ya, sabah sabah vallahi midem kalktı be.
Ay affedersin bacım, affedersin Zuhal. Brüksel'le anasıyla avokado yiyeceğiz bundan sonra. Hatta sana söz ver, bundan sonra sadece ineğin yiyebileceği şeyler yiyeceğiz.
E iyi olur, hiç olmazsa mideniz dinlenir biraz. Ay üç haftadır buradayım. Belgesellerdeki aslanlar kaplanlar sizin kadar et yemiyor be. Bak Kadir, aslında insanın ruhuna ne yiyorsa o yansır.
Doğru diyorsun.
Tabii.
İnsan yediğine benzer. Bak mesela Pascal koç yumurtasını çok seviyor, çok yedi.
Hı.
Bak surata bak. Andırmıyor mu? Da gibi suratı var.
Tövbe ya.
Aynı aynı vallahi aynı.
Lan, ya bir gidin ya. Tövbe tövbe ya. Ben zaten bitmiş.
Öyle deme Pascal. Yandan bakınca aynı koç yumurtası gibisin lan. Yiye yiye vallahi öyle olmuşsun. Tipi kaydı çocuğun ya.
Pascal, ya sen Türkiye'ye ilk geldiğin zamanlar var, ben hatırlıyorum o ilk zamanını.
Hı.
Gayet yakışıklı bir adamdın ya.
E?
Bizim yemekler bu d***lar mı kaydırdı senin tipini acaba?
Tövbe tövbe ya. Bak bacım.
Ağır konuşuyorsun. Ben ya hala yakışıklıyım. A- Avrupa Birliği. Sizin niye almıyor? Bu yüzden.
Evet, sakatat yiyoruz diye bizi almıyorlar değil mi?
Kesin.
Ben size Avrupa Birliği ülkelerinde yenilen şeyde boğa kuyruğu yeniyor, kan sosisi yeniyor, salyangoz yeniyor affedersin.
Ya değil mi? Ay ama sabah sabah vallahi kusacağım şuraya.
Biz kokoreç yiyince, benim Pascal'ım koç yumurtası yiyince vay barbar Türkler neyi? Buradan ben dinleyiciye soruyorum.
He.
Avrupa Birliği'ne girmek için nelerden vazgeçersiniz? Merak ediyorum ya, yazın ya. Mesela Pascal alt çizgi Kadir adresine yollayın. Vazgeçer misiniz kardeşim koç yumurtasından?
Güzel şey buldun ha. Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz. Arkadaşlar Aragaz bütün hızıyla devam ediyor. Misyonumuz belli. Negatifinizi cork cork emiyoruz. Pozitifi dazır dazır veriyoruz. Hay, <laughs> tam mikrofonu ele geçirdim, telefon çaldı ya. Sırası mı be? Yeminle vallahi kocamla kızım dışında gülmedi şu battım be.
Çok özür dilerim Zuhal. Pardon canım bacım. Alo. Aleyküm selam. Kimsin? Oo, Snoop Dogg.
Snoop Dogg mu?
Snoop Dogg.
Vay emmi oluyor.
Ulan Snoop Dogg senin emmi oğlun mu?
Ya boş ver ya. Etin teki ama kalbim çok temiz.
Bak e, Snoop Dogg sana mother teyzemin oğlu diyor.
Ah senin var ya. Motherf***na kurban.
Ya oğlum ne acayip insanlarsınız siz ya. Mada ne demek abici, bu nasıl bir muhabbet ya? Ben vallahi irite oldum ya.
Ya bacım kusura bırakma. Samimiyetten ya.
Alo Snoop Dogg abi. Sen bizi aramazdın, hayırdır abicim? He, abi bir iki saniye küfürsüz konuş be.
Kadir onun uyu öyle.
İyi de yani ne bu, bu dümdüz gidiyor lan ana avrat. Ee, Snoop Dogg abi sen nerelisin abi? Ne ya, Amerikalı değil misin?
Nereliymiş ki?
Ben diyor baca dibi çocuğuyum diyor.
Aa.
İstanbul'da diyor ekmek tutamadık, Amerika'ya geldik zenci şekli yaptık diyor.
Evet abi. Gültepe'li. Baca dibinden. Delikanlının ası.
Gültepe baca dibinden Snoop Dogg.
Evet.
Çorum İskilip'ten Pascal Nouma.
Evet.
Abi harbiden bizden korkulur ha.
Ee, Angela Merkel nereli biliyor musun?
Yok, o da mı buralardan?
Ee, Domalanlı o ya.
<laughs> Pardon?
<laughs>
Yavrum Domalan diye kaza var ya. Pascal nüfus cüzdanını görmüş.
Ha, Antalya.
Evet abi. Antalya olan kütük numarası sıfır sıfır yedi. Sırano on üç. Angela Merkel. Ergeden olma, Hans'tan doğma.
Ya bütün bunlar bir rüya olsa gerek değil mi? Rüya rüya. Yani ben de televizyonda böyle absürt programlar yaptığımı düşünürdüm. Yani siz beni de açtınız ha.
Bacım bunlar var ya hayatın gerçekleri.
Neyse ya bir dur. Alo Snoop Dogg abi. Ya biz seni seviyoruz. Senin asıl isim neydi abi?
Ha, Hayrettin Boşalan mı?
<laughs> İyiymiş bu. O isimle albüm yapsa satmazdı zaten. Snoop Dogg daha iyi olmuş, iyi iyi.
Ee, neyse abi sen bizi niye aradıydın ya? Evet. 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 Hadi.
Ne diyor ne diyor Kadir?
Kadir'cim diyor Türkiye şarkı yaptım diyor. Benim eski sevgililerimden biri evleniyormuş, bana nispet olsun diye düğün davetiyesi göndermiş diyor. Ben de bunun üzerine bir şarkı yaptım diyor. Promo olarak size dinletmek istiyorum diyor.
Snoop Dogg Türkçe şarkı mı yapmış ya? Bak ben buna inanmam. Vallahi inanmam.
Bak Snoop Dogg abi, Zuhal inanmıyor ya. Kaydettin mi şarkıyı? E o zaman bir dinletelim. Efendim hanımefendiler beyefendiler, işte Snoop Dogg'un Türkçe şarkısı. Çocuklarınıza dinletmeyin. Malum Snoop Dogg ne diyeceği belli olmayan bir... Alo Snoop abi. Dinliyoruz babacığım. Ha, yayına veriyorum ben. Ha, bastır abi.
Bugün haber aldım ben eski bir arkadaştan. Duydum evlenecekmiş, bay bay yaptım uzaktan. Yeni sevgili bulmuş.
Beyler ben bu kadarını kaldıramayacağım. Bir elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim be.
Bacım bir çık.
Oh.
Kadir Zuhal ağır geldi.
Vallahi overdose yaptık kızcağız.
Evet ya.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Zuhal.
Efendim canım.
Pascal.
Buyur abi.
İşte o an geldi.
Eyvah.
Yaşasın şiir zamanı.
Evet Zuhal. Benizlerin sarardığı, duyguların tosardığı o büyülü an geldi. Şiir style.
Sen mi yazdın?
Hayır. Posta Gazetesi şairlerinden bir şiir okuyacağım.
Eyvah vurun beni.
Ay oğlum çok makara o şiirler. Ben her gün okuyorum, gülüyorum ha.
Posta şairleri şiirde zirvedir Zuhal. Pablo Neruda bile onların yanında çırak kalır söyleyeyim. <laughs> Ama önce hanım dinleyicilerimizin yoğun isteğini Pascal yerine getirsin lütfen.
Boru dansı mı?
Yok yok henüz o kadar olmadı. Fransızca şiir okuyor. Pascal, hanımlar da çok hoşlanıyor.
Vay.
Okur mu abi? Okur lan ya.
Ezberinde şiir var mı Fransızca?
Herhalde.
E, o zaman ilk önce Pascal Nouma'dan Fransızca bir şiir dinleyeceğiz. E, bu hanım dinleyicilere gidecek. Yalnız araçta olanlar lütfen emniyet kemerini bağlasınlar.
Evet.
Ayakta olanlar otursunlar. Oturmayanlar yanındakilere sıkı sıkı tutunsun. Sakin olalım. Bu sadece bir şiirdir. Gelip geçici bir şeydir.
Oh.
Kendimize mukayyet olalım. Çıldırmayalım efendim. Ha.
Kadir'cim bir fonu alayım canım.
Fonlayacağım ben seni. Fonlayacağım canım. Sen başla şiire.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim sen koru hepimizi.
Toi, tu m'as donné ton sourire de femme, tes larmes sucrées que je n'oublie pas. Avec toi, j'ai eu des années de lumière, des châteaux de cartes et de feux de bois, des bouquets de fleurs semblent, semblent, semblent dérisoires, dérisoires.
Anam. Anam.
Ay.
Benim içimden ığıl ığıl bir şeyler akıyor. Bana bir şeyler oluyor.
La benim de içim. Benim de içim kıvışlandı Zuhal bacım. Bana da bir şeyler oldu Allah'ım.
Rabbim esirgesi, bu nasıl bir şey <laughs> okumak oğlum böyle.
Ay bir de yolda yolaktaki bayan dinleyiciyi düşün. Bayan.
Eyvah, bir kaza olmamıştır inşallah.
Bayan da çok kötü laf ya.
Evet.
Arkadaşlar, sanatım konuşturdu. Mühim değil ya.
Ya çok özür dileriz. Dinleyici üzerindeki bu etkiyi yarattığımız için çok özür dilerim. Buna hemen bir posta şairi ve şiiriyle hemen şey yap.
Yapıştır canım, hadi.
Şairimizin adı Ercan Ermiş. İzmir Narlıdere'de yaşıyor. Yani İzmir Narlıdere'de Aragon'dan daha kral bir şair var. Çok. Şiirin adı Sert Erkeğim.
Hadi.
Deli miyim neyim bilmem. Sözümden hiç geri dönmem. Şairim diye övünmem. Yaratılışım gereği gülümsemem. Sert erkeğim sert. Yolda yürürken bükülmem. Yaşlıyım ama dökülmem. Yırtılırım ama sökülmem. Sert erkeğim sert. Çok sert bakarım. Böğrüme kırmızı gül takarım. Kızarsam dünyayı yakarım. Bir nehir gibi çağlar akarım. Sert erkeğim sert. Nasıl buldunuz bacım?
Olmamış, çok zayıf ya. Ben de bir şey sandım.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal, Zuhal.
Kadir.
Kadir?
Bak bu şiir çok önemli bir şiir. Bunun yazılışının seneyi devriyesi şerefine bir kere daha bir baş yapın. Lütfen araçları sağa çekelim.
Hı.
Yani bunu ayakta dinleyelim. Ee, bu pompacı şiiri daha önce okumuştuk.
<laughs> Allah, şimdi anladım nasıl bir şey oldu.
Allah aşkına ya.
Abi abi bu bir bak bu tüm zamanlarındır ya. Bunu bir iki defa okudum zaten senin için okuyacağım.
Adı ne?
Pompacı.
Aa, süper.
Ha, hatırlarsın lan Pascal sen bunu.
Çok içli, sanatsal.
Evet evet.
Hemen bütün evet ve alayım fonla yavrum.
Ben bilmiyorum.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım.
Adı Yusuf bir pompacı tanıdım. <laughs> Bakınca onu saf birisi sandım. Dalga geçtim, alay ettim onunla. Meğer şeytan imiş, utandırdı sonunda. Adını Behlül koydum, küsmedi bana. Benzin diye mazot koydu depoma. Para verdim sahte diye almadı. Kızdığımda gülüp geçti, hiç aldırmadı. Petrole her girişimde millet bize bakıyor. Beni görünce Behlül lavaboya kaçıyor. Öbür pompacılar Behlül baksın diyor. Çünkü ikimiz de gülüşüp dans ediyorlar. Nereden çıktın karşıma, bela mısın, şer misin? Doldurup depomu başımdan gider misin? Petrolün gülü diyorlardı sana. Uzak dur, istemem, yaklaşma bana. Bravo, bravo, bravo.
Kadir bravo.
Evet, bravo, bravo.
Sanat.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Kadir bu ağlıyor.
Evet. Abicim sanat ağlatır.
Ay.
Pompacı Yusuf ya. Bu şiir, bu şiirin hakikaten edebiyat kitapları derslerinde okutulup
<laughs> Pompa geliyorsun.
Kesin.
çoluğa çocuğa, yani anlatamıyor.
Evet kesin.
Evet, çok enteresan, enteresan.
Zuhal iyi misin?
Yok değilim. Eve gidiyorum, ben eve gidiyorum. Kendime gelemem bugün.
Aragaz. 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 Aragaz.
Alakası.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, baştan çıkarır.
Pascal Zuhal size bir şey diyeceğim ama nasıl diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ne oldu be, kötü bir şey mi var, hayırdır?
Ya bu Berlusconi yok mu?
Ah dur bir saniye, benim telefon çalıyor.
Baksana bacım.
Allah Allah, beni kim arar ya?
Yavrum artık seni bütün dünyadan herkes arar. Sen çünkü Aragaz kadrosuna geçtin. Aç bir hadi aç.
Alo, buyurun.
Cahildir yani, insan önce bir selam verir. Eşek değilse yani.
Kimsin amcacığım?
Amcacım mı? Aa, amcacım dedi cahil işte. Ay ben Dilber, Dilber Kortaylı.
Oo Dilber hocam. Nasılsın ya?
Sağ ol Karacahil, sen nasılsın?
Ama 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 bak Dilber hocam yanlış konuşuyorsun.
Ya ben de buradayım gençler, bak nasılsınız, ne var ne yok. Ben Büyük Başkan Sen Thunderbolt.
Alo başkanım, Dilber hocam. Ya biz sizinle haftada bir gün diye anlaşmıştık. Hayırdır?
Şimdi ben bu yanımdaki cahille konuştum, anlaştık. Biz bir albüm yapacağız Kadir.
Evet yani beraber aramızda konuştuk, karar verdik, şarkı söyleyeceğiz artık bundan sonra.
Aa hadi canım. Dilber Kortaylı ve Başkan Sen Thunderfall albüm mü yapıyor? Aa büyük olay.
Hocam çok şaşırttınız bizi.
Ee, ne albüm bu, hayırdır?
Vallahi grubun adı Sen Thunderbolt'la ben Oldies yani bak Goldies tarzı bir şey yapacağız yani bu tarz bir şey yapmayı planlıyoruz.
Şarkılar bilir mi?
Tabii şarkıların hepsi belli ama biz bu işten anlamıyoruz, cahiliz. Yani bakın her şeyin cahilinde doğru söylemek lazım. O yüzden siz bu işin profesyonelisiniz, size bir dinletelim dedik. Nasıl, beğeniyor musunuz bakalım?
Ya bugün tam müzik radyosu olduk. Önce Snoop Dogg Türkçe şarkı söyledi. Şimdi Dilber Kortaylı'yla Büyük Başkan Sen Thunderbolt şarkı söylüyor. Ee, hocam hangi şarkılar?
Önce bu cahil söylesin.
Ya tamam ya önce yani ben benim için sıra fark etmez. Ben nasıl olsa sanat olduktan sonra her yerde ben varım, ben söylerim yani. Ben fark etmez yani.
Evet Büyük Başkan, hangi şarkıyı söyleyeceksiniz? Çok merak ettim vallahi.
Yalnız ecnebi söyleyeceğim ben. E, Calvin Harris'ten e, bu yazın gerçekten çok önemli bir kulüpte de çok çalıyoruz aslında soyunma odasında falan. Harris, Calvin Harris'ten Summer'ı söylüyorum. E, ona, onu söyleyeceğim yani.
Oo, büyük it.
Evet. Yani başkan bu yazın şarkısı bu. Summer.
Evet, e, yalnız sessizlik istiyorum bak lütfen yani bak. Şimdi sessizlik istiyorum, konsantrasyonu bo- bozmayın, başlıyorum söylemeye. When I met you in the summer, to my heart beat down, we fell in love as the leaves turned brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, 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 summer.
Aa bravo bravo.
Bravo, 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 bravo.
Bravo, bravo.
Helal, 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 helal.
Süper. Helal, helal. Evet ya.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Valla çok teşekkür ederim. Bir de hadi artık sıra sende bak, ben gayet güzel söyledim. Detone de olduğumu zannetmiyorum yani. Ben çok başarılıydım yani. Her, her yerde her zaman olduğum gibi. Hadi bakayım sen de söyle, seni bir görelim yani.
Ee, Dilber hocam siz hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
E tabi ben böyle bir cahil şarkısı söylemeyeceğim. Yani basit basit ne dedik? Tam bir oldies but the goldies olanlardan. Klasik bir şey söylemek istiyorum ben. I will always love you söyleyeceğim Whitney Houston'da.
Oo, Bodyguard filminin müziği değil mi hocam?
If I should stay, I would only be in your way. So I will go, but I know I will think of you every step. And I, I will always love you.
Will always love you.
Bravo,
Bravo, bravo.
Bravo, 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 bu kadar.
bravo, bravo. Böyle bir şey olamaz.
Büyük sanat. Büyük,
Ağzım
Valla büyüksün ya,
büyük.
açık kaldı.
süper abi.
Süper, süper.
Büyük, evet.
Bravo.
Tabii sabah olduğu için birazcık sesim bundan, yani sabahın köründe söylüyoruz, o yüzden detone oldu, daha açılmadı. Bakın cahiller, bu sen Thunderbolt'la ben ekstralara çıkacağız. Adam başı on beş bin lira artı stopaj artı K D V fiyatımız var, söyleyeyim. Stopajda indirim olur mu diye sormasınlar. Biz devlete vergimizi tamamıyla öderiz.
Ya tabii yani biz öde ben bütün vergileri öderim yani, ödeyeceğim. Ben bugüne kadar bütün vergileri kulüpte her yerde ödedim. Bütün otoparkta, markette, kulüpte ben çok iyi vergi öderim ben ya.
Ee, Dilber hocam, e, düet düşünüyor muyuz?
E tabi yapacağız, onu da yapacağız. Nasıl, beğendiniz mi?
Vallahi hocam biz ne desek boş.
Dinleyici soralım.
Evet evet Dilber hocam, dinleyicinin fikri mühim, onlara bir soralım.
E tamam o zaman Pascal alt çizgi Kadir adresine tweet atıp bütün cahiller fikir etsinler, ona göre söyleyeyim.
Ya onlar beceremez ya, ben tweet'te ben atarım. Sen çekil, ben şimdi yazayım hemen tweet. Bu kuşlu olan tweet değil mi? Ben onu atarım oradan.
Bekliyoruz cahiller. <laughs>
Hanımlar beyler, Dilber Hoca ve Büyük Başkan Sen Thunderbolt'un şarkılarını dinlediniz. Fikrinizi ve kendilerinden istek parçalarınızı bize iletirseniz e, söyletebiliriz. Pascal alt çizgi Kadir adresine bekliyoruz.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Kardashian korkudan gülemiyor.
Aa.
Niye abi?
Dünyanın en zengin ve ünlü kadınlarından ama bir türlü yüzü gülmüyor otuz dört yaşındaki Kim Kardashian uzun süredir neden gülümsemediğini itiraf etti. Duygusuz diye eleştirilen yüz ifadesinin sırrını açıkladı. Twitter'da bir arkadaşıyla poz verdi. Bakın gülüyorum dedi. Fazla gülümsemesinin sebebi de çok gülmek yüzde kırışıklığa neden olur. Ondan sonra e, onun için gülmüyorum dedi. Kim Kardashian bir süredir Victoria Beckham gibi e, gülümsemeyen kadın olarak anlıyormuş. Yüzü e, kırışmasın diye.
Saçma ya.
Yo, hakikaten yüzü kırıştırmış çok gülmek ama yani yüzüm de kırışacaksa gülmekten kırışsın ya.
Ya. Ben çok başka bir şey yorum getirmek istiyorum. Başka bir farklı bir açıdan bir şey.
Buyur canım.
Başka bak canım bak.
Ben o Kim Kardashian o koca <laughs>
Buyur. <laughs> Bak nasıl açık konuşuyor.
Abi öyle şey olur mu ya?
Net bir yorum o.
Şu hayata gelmişiz yani. Gül, bak benim nasıl bak bak görüyor musun bu, bu derin derin bu çizgiler?
Güleceğiz. Eh, gülmekten.
Bana hyaluronik asit bir şey sıkalım dediler oralara.
Ne ne ne? Ne?
Hyaluronik asit bir şey varmış.
Aman sıktırma bacım, sıktırma.
Eh?
Sıktırır mıyım ya?
Yok yok ya.
Ben dedim ya ben böyle güzelim abicim, güleceğiz ya, bu çizgiler yaşanmışlıklar, kaz ayakları, derin bu mimik çizgileri bizi biz yapan şeylerdir hocam, yapmayın etmeyin ya.
Felsefe bu.
Lan bir de bana ne şekil yapıyorsun? Kadife gibi cilt var sende, baksana.
Tamam öyle de yani.
Affedersin paş Senin ince belli bardağı gibisin sen.
Ya Kadir'im ne ısmarlayayım sana gel ya.
Bir şey ısmarlama.
Vallahi billahi ya.
Bir şey ısmarlama anam bacım, sendeki cilt kimde var?
Hocam hayat.
Bir de diyorum ya, eğer güleceksek Allah yüzümüzü kırıştıracaksa gülmekten, ağlamaktan değil, kederden değil, acıdan,
Teşekkür ederim. Evet. Abi.
Evet.
yorgunluktan değil, gülmekten kırıştırsın.
Evet.
Gülelim, güzelleşelim.
Ha.
Değil mi?
Arkadaşım demek ki Kim Kardashian'ın bu dünyadaki misyonu belli. Ablacığım sen <laughs> açıp göstereceğim, başka bir şey yapmayacağım.
O kadar.
O kadar.
O kadar.
Yani bizde de e, yani <laughs> şeyler, biz de Allah'a şükür elimiz yüzümüz düzgün ama biz bir sanatımızla, samimiyetimizle, içten gülümsememizle bugün buradayız yani.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Değil mi bak Pascal da ne kadar güler yüzlü ya.
Tabii.
Ay canım benim.
Ay ay ay, ay
Canım.
Ne oldu lan bunlara?
canım.
Aa.
Ne, ama ama güler yüzlü. Ben güler yüzlü insanları severim.
Tabii.
Ne öyle mahkeme duvarı gibi affedersin
Kankayız biz. Ah.
Tabii.
o surat. Ne yapınca kırışacakmışım.
Pozitif olmak. Çok.
Bir de kadınlar şey yaparlar.
Ya.
Kırışmasınlar diye ipek yastık kılıflarını falan yatar. Yüzü koyun yatmazlar.
Ya bizde de çok ünlü bir zamanların efsane anchormanlerinden birisi, çok yakışıklı, boylu poslu.
Ha.
Ondan sonra sarı saçlı, böyle çok yakışıklı.
Mozo.
Kimdi o be?
Neyse isim zikretmeyeyim. O gülerken göğe böyle gözlerini tutarmış, gözlerim kırışmasın diye derlerdi.
Aa, manyak.
Bilmiyorum, ben inanmak
Evet.
Yok abi ya.
istemiyorum.
Ve uyuduğunda o salya oradan akacak. Böyle bir ağzın kayacak.
Akacak. Ha, ha, ha.
O bir güzellik o.
Efendim.
Sen koy gara.
Neyi abi?
Kasma kendini.
Hiç, hayatımın hiçbir saniyesinde kasmadım inan bana.
Ah.
Bravo.
Kasmış olsam böyle mi olurdu?
Siz kazanırsınız beyler.
Güzel bir şarkımız var mı Pascal?
Evet. Geliyor.
Patlat.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
Zuhal.
Kadir.
Gelen tweetlere bakalım mı?
Bakalım.
Bakalım.
Zuhal okusana, sen oku bu sefer ya.
Evet abi. İyi iş tutsun ya.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Kızma bacım ya. Sen neyliğin için?
Tamam okuyorum, dinleyin.
Yok hadi.
Furkan Kadam.
Hı.
Dönerse senindir falan değil, dönerse senden iyisini <laughs> bulamamıştır. Dönmezse senden iyisini bulmuştur diyor.
Vallahi çok doğru söz. Aferin Furkan.
Tabii. Gittiği an bitmiş.
Ve bu tabii erkeklerde ayrılığın ilk anları. Ertesi gün hepiniz salya sümük ağlarsınız.
O, o normal. Zehir hak edecek.
Ya dünyadaki en zor iş yeni ayrılmış birinin kankası olmak ha. Ne kafa anladınız siz yani.
Değil mi?
Anladık anladık ya öyle.
Evet.
Peki efendim devam ediyorum. Yasin Yılmaz Fidan. Ee, sabah ara gazı kaçırmamak için gece erken yatıyorum. Vay.
Eh işte bu.
Ya Yasin'i derhal Aragaz kontu ilan ediyorum.
Evet.
Ee, ve Pascal e, seni görevlendiriyorum. Gece uyurken Yasin üstünü açarsa üstünü örteceksin. Sabaha karşı üç dört gibi uyandıracaksın, sütünü içeceksin canım.
Başım gözüm üstüne.
Ya ben, ben dinleyicisine böyle bir servis veren başka program var mı acaba? Süpersiniz ya.
Değil mi?
Ya kimse bizim gibi olamaz Zuhal ya.
Vallahi olamaz. Peki. Kenan Kasap.
Kasap mı?
Kasap. <laughs> Korktun mu?
<laughs> Evet ya.
Zuhal Topal katılımıyla ayrı bir güzel oldu program. Süpersiniz. Ay canım teşekkür ederiz Kenan.
Yani yani.
Yani ne demek be?
Üsülendim babacım ya.
Ben de Yasin'e Aragaz dükü ilan ediyorum. Düksün sen.
Olmaz o.
O, o yetki yok sende.
Ben anlamam. Ya Yasin Aragaz dükü olur ya da ortalığı kırk altıya veririm ha. Kadir ya şuna bir şey söylüyorsun ya.
Ya arkadaşım anaokula çeviriyorsunuz programı ya. Tamam Yasin Dük olsun, öbürü kontes olsun, kim ne istiyorsa olsun da biz de artık yavaş yavaş kaçalım. Bir saate bakın la kafayı kaldırıp.
Kaç o? Oo bitmiş ya.
Aa!
Aa,
Bu programın sizlere ulaşması için katkıda bulunanlar Transmed Klinik, Kariyer nokta net, Nesine nokta com, Baltalı Gıda, Ekko.
Yürü. Of. Oley be.
Hadi hadi o zaman hadi eyvallah.
efendim hayırlı işler, bol gülüşler. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz efendim. Paka
Görüşürüz.
Z- Zuhal, Zuhal.
paka.
Efendim?
Au revoir.
Oo dur dur ben çıkayım da öyle de arkadan böyle bir esti şuradan.
Oy oy ay ay.
Oru var, oru var, oru var, her şeyi var bunun ha. Hadi bay bay.
Pascal.